Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e 25 Temmuz'un ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten şahane ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylelikle yeni video yayınladığımızda ilk siz haberdar olursunuz. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun. Büyük güzel bir aile olduk. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler. Şöyle yeni gelecek ürünlerden saklama kapları var Love'ın.
Çok da güzel bak şöyle. Kaç cc bunlar?
2370.
Ha, şöyle. Fiyatları var mı?
139.
Tamam, 139 lira. Şöyle göstereyim cam. Şöyle kapağını da açayım size. Boyutlarını da göstereyim. Bir de onun pembesi var. Bak pembe kapaklı, onu da gösterelim. Şöyle.
Şöyle.
İki çeşit geliyor.
Bunlar var. Bir de küçükleri var onların. Dur şunun bir resmini çekeyim.
Bunların küçük boyları da gelecek Lav'ın. Bunlar kaç cc bakalım.
1130.
1130, 89 lira bir fiyatları var bunların da. Şöyle pembe kapaklı ve krem rengi kapaklı iki çeşit geliyor. Gayet de güzeller.
Şöyle alayım.
Bir de şunları da sorayım. Belki de bunlar kapaklı saklama kapları da geliyor. Kaç cc bunlar?
380.
39 lira bir fiyatı var. Bunlar da Lav'ın bir ürünü. Bak şöyle. Şu kapakları plastik bu şekilde. Çok güzel ürünler geliyor bak. Bunlar hepsi gelecek haftanın ürünleri. Gayet de güzeller. Şöyle bak telefon tutucuları da gelecek. 12 liraymış bunlar. Şöyle gösterelim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Şöyle. Ne güzel renkleri var. Şöyle bordo, mavi, bir de böyle. Bir de gri var. Dur onu da göstereyim. Şu gri. Şu griyi de göstereyim. Güzeller. Şöyle Hobby Life'ın saklama kapları gelecek arkadaşlar BİM'e. Bunlar da çok güzel şöyle. 59 lira bir fiyatı var. Ölçekleri ne kadar bunun?
1.3 litreymiş bu.
Tamam.
Hı hı.
Çok da güzelmiş bak. İçi nasıl ki?
Açalım. Bakalım nasılmış.
Bak şöyle.
Güzel bence.
Bence de güzel.
Onu bir alayım ben.
Ah.
Şöyle koyayım. Geri koyacağım.
Bir de şu var. Büyük boyu mesela. Bu kaç milim?
2.6.
2.6. Bu da şöyle güzel.
Yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın.
Gelecek haftanın ürünü 109 lira bir fiyatı var bunun da.
9.
Şöyle açayım. Şeyini de göstereyim size, içini, hacmini.
Hı hı.
Çok da güzel ürünler. Ben bunları ilk defa görüyorum BİM'de. Bak çok güzel saklama kapları. Hobby Life'ınmış.
Yeni.
Yeni yani. Şöyle bak mutfak gereçleri de geliyor arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Biz bunları erkenden bulduk sizler için. Şöyle bir paylaşalım. Nasılmış? Şöyle yakından size gösterelim.
45 TL.
5 TL mi?
Hı hı.
Tamam. Onun bir de spatulası var. Bir de ona bakalım.
Bir de şeyi var galiba. Bak fırçası.
Fırçası. Hı hı. Şuna da bir bakalım. Bak çok da güzel.
Şöyle göstereyim.
49 lira değil mi fiyat?
45.
Ay 45 lira pardon.
Hı hı.
Dur fırçasını da bir göstereyim de yakından. Şöyle.
Güzel şeyler var bence, değil mi?
Bence de daha çok güzel şeyler geliyor.
Gelecek hafta bayağı iyi şeyler geliyor. Şu yolu tutalım mı?
Hı hı. Tamam.
Şöyle iki tane. Sağıma geç.
Ben şöyle geliyorum.
Şöyle.
Ne güzel bunların şeyleri, kalitesi şuraları. Yeni gelecek ürünlerden üçlü peşkir kurulama seti de geliyor. Fiyatı neydi bunların?
39.
39 TL. Şöyle 3 adet var içinde. Gayet de güzel ürünler. Kurulama seti diye geçiyor. Bunları da erkenden bulduk. Nereden fiyatını ilk önce söyleyeyim. 19,5 liraymış. Bu da şöyle güzel bir saklama kabı. 400 milim miydi?
Evet, 400 mililitre.
400 milimetre.
Şöyle şu tarafını da göstereyim size.
Bu da yeni ürünlerden.
Markasını da görün. Hı hı.
Bak ne güzel.
Şu çırpıcı seti de gösterelim. İkili 24.90'mış.
Şunlar.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Mini minnacık. Bayağı güzelmiş.
Yeşillik saklama kabıymış.
1700 milimmiş ölçüsü de.
Fiyatı da 89 lira. Bunu da erkenden bulduk sizler için. Vip Ahmet'inmiş bu arada. Markasını da söyleyelim.
Vip Ahmet'in ürünü. Güzel oluyor bunlar. Erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Rendeli karıştırma kabı 4 parça 499 liraymış bu. Şöyle. Böyle.
Bunu biz size gösterelim.
Şöyle gösterelim. Parçaları da içinde zaten.
Hı hı.
Şöyle iki parça daha var. 4 parça top.
Akasya sunumluk çeşitleri gelmiş. Mesela bu 25 santim, 14 santim, 7 santim. Şöyle ayakları var. 179 lira bu.
Ha, çok güzelmiş. Baksana çok tatlı. Şöyle bir tane de havan bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı da 129 lira.
129 lira.
Şöyle şeyin içinde şimdi şöyle görüyorsunuz zaten.
Tamam, şunları gösterelim.
Açmayayım değil mi? Gerek yok.
Yok canım.
Şöyle.
Şöyle şunlar var. Bunlar da 159 liraymış.
Sunum tabakları.
Şu da var bir tane. Bu da 159 değil mi?
Yok, o kesme tahtası.
Hı.
O 169 lira.
Bu, ha. Ölçüleri de 32 çarpı 25 11,5 yazıyor.
Tamam, onu da koyalım şöyle. Onu alayım, ben resmini çekeceğim. Şu bir de var. Uzun kesme tahtası. Bu da 169 liraymış. Dur bunu da göstereceğim.
Aa, onu çok güzelmiş o.
Bu kemana mı benziyor? Bir değişik bir şey.
Evet evet, kemana benziyor. Şöyle bayağı güzel.
Bir de peynir şeyi var. Peynir sunum tahtası var.
Ona da bir bakalım. Bu da 249 liraymış. Şöyle bambu peynir sunum tablası diye geçiyor. 38 santim, 18,5 santim, 1,75 santim ölçüleri o şekilde.
Şöyle bambu baharatlık var bir tane.
Bambu şu değil mi?
Evet, 229 lira.
Hı. Bir bakalım ona, dur. Sen başka şey yap.
12 çarpı 6 santimmiş. Tamam, sen onu açana kadar ben de şunu göstereyim. Bu da bambu altlıklı fincan setiymiş. İkili 199 lira. Şöyle bir göstereceğim. Zaten direkt açılıyor. Bak. Şöyle. Bak bu da böyle. Şöyle ikisini de koyayım yan yana. Resmini çekmek için geri koyacağım zaten. Aha böyle. Niye döküldü şu aşağıdaki? Şöyle. Heh.
Ben de şunu açtım. Bak şöyle baharatlık. Çok da güzel.
229 lira o.
Minik de bir kaşığı var.
Hı hı.
Şöyle şahane. Bunu da size gösterelim.
Şu da işte 199 lira.
Şöyle dolap içi yumurtalık var. 3 katlı. Bir bakalım nasılmış modeline. Şöyle yani. Şu şekilde.
Şeffaf.
Şef. Şu şekilde. Yeni ürünleri de bulduk arkadaşlar. 26 santim granit döküm kek kalıbı. Fiyatını da söyleyelim.
350 lira.
Kendini de bir gösterelim size, bakalım nasılmış. Şöyle açayım.
Erkenden bulduk bunu da.
Bunu da erkenden bulduk. Şöyle ben size göstereyim. Bak şöyle garanti belgesi de var. Şöyle. Çok da güzeller. Bak.
Şu garanti belgesini şimdi şöyle bir alayım. Şöyle göstereyim.
Ambos'un tenceresi geliyor. Paslanmaz çelik basık tenceresi de geliyor. Bunu da erkenden bulduk. 24 santimmiş bu. Fiyatı 700 lira.
700 lira.
Bir de şöyle şekline bakalım nasılmış. Şöyle ben sizler için açayım. Çok güzel ürünler bulduk arkadaşlar.
Çok sizlerle paylaşıyoruz. Yakından gösteriyoruz.
Şöyle.
Bence çok güzel görünüyor bunlar. Çelik yani.
Evet, şahane. Bak.
Evet.
Aslında Bize de lazım böyle güzel bir çelik tencere.
24 santim aslında küçük de değil yani.
İyi iyi.
Şey güzel yani.
Güzel güzel. Baksana şunun güzelliğine.
Aa, bir şey diyeyim mi? Çok iyi bu.
Şöyle bak.
Şöyle göstereyim sizinle paylaşayım.
Yeni ürünlerden bu da çelik tencere, gördüğünüz gibi Ambos'un paslanmaz çelik derin tenceresi. Bu da derin tencere 22'ye 11 santim ölçüleri var.
Bunun da fiyatı yine aynı 700 TL'ymiş.
Böyle çok güzel tencereler. Bayıldım bunlara. Belki de alırım bir tane. Çok güzel. Eğer bilmiyorum artık. Bakalım. Alabilirsem.
Yani çok güzel bence de bu ürünler.
Aynen. Güzel güzel. Ben de çok beğendim.
Şahane.
Şöyle hemen göstereyim size. Al şöyle, ağır da bayağı kaliteli, biliyor musun?
Aldım. Aldım. Bence de.
Hı.
Bu markayı kullanan var mı?
Kullanan var mı? Memnun musunuz? Hani ben de almayı düşünüyorum da alayım mı?
Heh, tut şöyle.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Hani bana bir fikir verirseniz memnun olurum. Herkese de bir fikir olur. Bak çok güzel ama. Bu da Ambos'un sahanı gelmiş. Döküm sahan 20 santim. Bunun fiyatı neydi?
350.
350 fiyatı var. Ha, güzel.
Dur bakayım. Şunu şöyle bir koyalım.
Şunu şöyle koyayım. Bu da çok güzel bu sahan.
Da gelmiş. 18 santim papilla.
Böyle. Bunların fiyatı da 149 lira. Şöyle. Şimdi çay seti var arkadaşlar. 12 parça. Fiyatı da 399 lira. Şunlara bir bakalım. Bak ne güzel bardaklar. Şöyle bak.
Güzelmiş bunlar.
Güzel güzel. Benim de hoşuma gitti. Ne kadar güzel. Şık duruyor. Bak şeyler var. Katlanabilir naşrafalar. 49,5 lira bunlar da. Şöyle. Poşetin içinde. Şöyle bir bakayım ben ona ya. Poşetten anlaşılmıyor. Bir dakika şuradan açayım.
Ben de o sırada şu şelale çay bardağını göstereyim. Paşa Bahçe'nin altılı. 129 liraymış bu.
Hı. Şu. Bak şöyle.
Güzelmiş.
Böyle daha net güzel anlaşılıyor. Evet güzel.
Şu yağdanlığı da söyleyeyim bari, bir tane kalmış.
O da güzel.
Çıkmıyor.
Çıkar çıkar.
Heh. 750 cc 39,5 liraymış bu da. Bak böyle göstereyim.
Aa, o da güzelmiş. Yağdanlık versen bana.
Şunlar var. Bunları da söyleyelim. Dondurma tatlı kasesi üçlü 89 lira.
Şöyle bir bakalım. Aa, bunlar da çok güzelmiş. Baksana modellerine bayıldım.
Aynı markanın espresso fincanı var. Altılı 90 cc'ymiş. Tanesi 89 lira. İyi, 6 tanesi 89 lira.
Tamam, bir de buna bakalım. Şöyle. Bak şöyle. Sapına bak. Değişik. Bu şekilde.
Güzelmiş.
Güzel. Hisar'ın şeyi var arkadaşlar.
Çatal, kaşık, bıçak takımı değil mi?
Çatal. Kaç parçaymış? 30 parça. 1690 lira. Bak şöyle. Gayet de güzel. Şuradan görünüyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı böyle. Fiyatı 199 lira. Şöyle bir bakalım bakayım. Büyüğü ne kadar? Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet.
Çerezlik. Bir saniye. Şöyle. Bir de şu büyüğünü göstermek istiyorum da. Bak şu.
Çok güzelmiş.
Güzel güzel.
Pasta tabağı var.
Tamam, bunlara da bir bakalım.
149 liraymış 4 tanesinin fiyatı.
Ne güzelmiş bunlar. Şunların güzelliğine bak. 4 adet var değil mi?
Hı hı.
İyi.
Cam.
Cam.
Bunu da göstermiş olalım.
Güzelmiş. Nereden aldın sen bunu?
Buradan ayakkabılığı varmış.
Şöyle zambağın ayakkabılığı varmış. 4 katlı. Fiyatı da 149 lira. Böyle lav var. Ay pardon. Lav renkli çay seti var. 12 parça. Fiyatı da
279 liraymış.
güzelmiş ama bak renkleri. Lav ürününün bir şeyi, modeli.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Lila, lila renginde.
Şu da şeymiş, altın rimli pasta servis seti 6+1 diyor. Bir tanesi büyük, 6 tanesi pasta tabağı. Colarina markasına aitmiş. 249 lira.
Şu mu?
Hı hı.
Ha, şöyle. Bakalım mı buna da?
Bilmiyorum açılıyor mu acaba?
Açılır açılır. Ben şöyle bir bakayım da. Şöyle bak.
Hı, evet.
Kolaymış.
Kenarları gold.
Bir de şurada büyüğü var. Büyük tabak da var.
Yani zaten bunun büyüğü.
Aynen.
Aynı.
Bizim BİM'e gelmiş. Fiyatları da 69 lira.
69 lira çatal kaşıklı saklama kabı çeşitleri diye geçiyor. Bir de ikiliymiş. Yani şöyle iki katlı.
İkili. İki katlı bak, çatalı var, kaşığı var. Gayet de güzel bir ürün.
Bir de bunun bu rengi var.
Onu da gösterelim bak. Bu da güzelmiş şöyle.
Ben bu rengini daha çok beğendim. Çatal kaşığı da daha güzel bence.
Evet, şu renk daha güzel. Ama tabii bir de böyle rengi var.
Bir de bunun kareleri var. Dur şunları şöyle bir koyalım.
Bak.
Kare.
Evet şu rengi daha güzel. Bunun ölçüleri de vardır. Ölçüleri ama yazmıyordu ölçüleri. Bakmıştık da geçen gün.
39 liraymış. Benante markasına aitmiş.
Ürünün ölçüsü de 12,5.
Ya şey, tatlı kaşığı büyüklüğünde sanırım değil mi? Porselen işte.
Düdüklü tencere var. Bunun fiyatı da onu da bir gösterelim. Bakayım bu nasılmış.
Bunu da çıkaralım sizler için birlikte bakalım.
Bunlar da yeni gelen ürünlerden.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Yerde dar.
Vallahi zor oluyor da ne yapayım.
Ama gösterelim yani çünkü görmek istersiniz. Almak isteyenler için de bir fikir olur.
Bence de. Bence de şöyle. Şu şekilde.
Bağlamışlar.
Bunu açamıyorum çünkü böyle bu şekilde.
Ha böyle. Böyle gösterelim. En azından göstermiş olalım.
Aha.
Kulplu balık tavası. Çok güzel değil mi?
Harika bir ürün. Güzel, şöyle bayıldım buna bak. Arkadaşlar 89 lira. Şöyle dörtlü derin saklama kapları.
Hı hı. Burada ne alırsan 89 TL.
Bak şöyle gösterelim. Şöyle farklı modeli de var. Bu köşe ne alırsan 89 lira köşesi.
Şöyle ters oldu.
Bak ne güzel.
Şöyle yapayım.
Şunları da bir gösterelim. Bunlar da arkadaşlar 89 lira. Kaç litre bu?
Aa, bunların kapağı var sanırım.
Dur bakayım kapakları.
Bak arkada kapaklar var bir şeyler.
Ha kapaklı onlar. Tamam tamam.
Ben bunun kaç litre olduğunu söyleyeyim. 6 litreymiş.
Kaç litre o? 6 litre mi?
Var mı kapağı? Kapaklar var ama ona mı uyuyor acaba? Onundur herhalde.
Uyar uyar. Getir. Şu kapaklı bak.
Aa evet.
Kapaksız zaten ne işe yarar?
Aa şahane bir şey bu.
Hı hı.
Bunu böyle bir koyalım.
Şunu var.
Bunun da mı kapağı var? Var. Şu arkadaki.
Onun da kapağı var. Şeffaf. Bak şu. Bak bundan biz de aldık biliyor musun?
Hı hı.
89 lira. Bunu ben almıştım şeyini de.
<laughs> Çıkmıyorsa böyle göster anne, boşver.
Şöyle göstereyim şimdi, uğraşmayayım onu çıkartacağım diye iç içe sıkışmış.
Aynen öyle. Hı.
Var. Şunu al.
Aldım.
Onun bir de kapağı da var. Ben tekrar ondan
3 litre mi? 3 mü? Öyle bir şey yok. Göremedim tam.
kaç bakayım bak.
3 litre galiba. Evet evet.
3 litre.
3000 mililitreymiş, tamam.
3000 ha. Bu da 89 lira şöyle. Puantiyeli. Bir tane daha var. Dur onu da göstereyim de. Bir saniye. Kapağı nerede acaba?
Bakalım.
Bakacağım da bunun kapağı yok sanki.
Ha, evet. Onun kapaksızdır.
Bunu bulamadım kapağını.
Belki kapaksızdır.
Olabilir.
Bu da 5,5 litreymiş.
Tamam, onu da göstereyim. Onun kapağını bulamadım.
Tamam şunu da söyleyelim. Arkadaki leğen. Kaç litre o kocaman?
Ha. Oo, süper.
Şu. O kapaksız tabii. O kadar büyük leğenin kapağı.
Tamam, şöyle bir göster. Ha.
Şimdi litresini <laughs> bakmaya çalışıyorum ama.
Dur ben bakayım. Dur elimde kaldı şurada.
Sanırım arkadan bakacağım.
Dur dur ben bakarım.
23. 23 litre bu.
23 litre mi? Ha şöyle şimdi.
Hı hı. Tamam onu gör.
Şunlar ne?
Onlar başka bir şey ya. Onlar değil bunlar.
Ha tamam.
Tamam.
Şöyle şunları da gösterelim bak. Bunlar da
7,5.
7,5 litre. Şöyle kapaklı. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Deterjan koyarsınız. Böyle meyve bak. Muz koymuşlar, çilek koymuş. Deşen metalli mutfak rafı var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 1000 liraymış. Ölçüleri şöyle bak. Şu 40 santim, şurası 60 santim, 25 ve 41, 44.
Şu boyu da 123 santim toplam.
3 katlı. Ha, şu boyu da 123. 1.23 yani boyu var. Bu şekilde bak ne güzel bir raf.
Şurada bir de ana kucağı var. Bunu da söyleyeyim. Fiyatı hazır, böyle üstüne yapıştırmışlar. 739 liraymış.
Şu aspiratörü de söyle.
Sürgülü mü?
Ha, 1290 liraymış. Kumte'nin sürgülü aspiratörü.
Bak şöyle göstereyim fiyatlar da buradan.
Hı. Böyle elimizin altındayken. Şu ne?
Bu ne?
Bakalım ona.
Raflı çok amaçlı dolap. Bu nerede? Heh, bu da 1000 lira.
O da 1000 lira. Bak ölçüleri orada. Göster ölçülerini.
Heh, şöyle.
Hı hı, bu şekilde.
TV sehpası varmış. O nerede?
TV sehpası.
Ha, burada görünmüyor. Belki satılmıştır.
Bak bir de şu var. Ha, çapa makinesi.
Çapa makinesi 1000, ay yok, 17.975.
Evet. Bak eğer şöyle bunu da gösterelim. Belki ihtiyacı olanlar olabilir.
Şu ne ha, zigon sehpa.
Üçlü zigon sehpa ne kadar?
Var mı fiyatı?
Bakayım üçlü zigon sehpa.
Neymiş markası? Room.
Rum.
TV sehpası var. Zigon sehpa yazmıyor.
Ben şu tarafa bakayım. Şu tarafta yazar. Şöyle arkadaşlar BİM'e çok güzel saklama setleri gelmiş. Ovelmiş üçlü. Şu 2 litre mi? 2 litre.
En küçüğü 2 litre, orta boyu 3,5 litre, büyük boyu da 5 litreymiş.
Tamam, şunlara bir bakalım. Bunlar da böyle değişik bir ürün. 89 lira fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım şunlara.
Güzelmiş aslında. İki rengi var şu anda.
Evet, şöyle iki rengini buldum. Şöyle size bir göstereyim. Benim de hoşuma gitti bunlar, biliyor musun?
Hı hı. Benim de hoşuma gitti. Bir gösterelim dedik yani.
Dur. Şöyle. Dur bakayım. Heh. Şöyle bak. Hı. Şöyle getir. Tamam.
En alta en büyüğü koyalım.
Tamam şöyle.
Orta boyu üstüne.
Tamam.
Küçüğü de üstüne.
Ne güzel bak.
Bunlar güzel. Bayağı da şey büyük ha.
Çok güzel.
Zaten ölçülerini okumuştuk.
Şunu da söyleriz.
Aha, onu da gösteririz. Şöyle bir göstereyim önce.
2,5, 3,5 litre bir de öyle.
Kaçtı okumuştuk, unuttum da.
Okumuştuk ha.
<laughs> 5 litre. Heh.
Ha 5 litre. Tamam.
2, 3,5, 5.
Bak gene doğru hatırlamışım.
Şöyle bak, bu pembe rengini de açtık, gösterelim. Ay çok güzel bunlar.
Ben bunları BİM'de ilk defa görüyorum. Çok güzeller. Neredeyse bir senedir çekiyoruz biz size arkadaşlar. Bunları çok sevdim. Bayıldım bunlara. Değil mi? Güzel renkleri.
Cam su şişesi var. Bu da 99 liraymış.
Bir bakalım onlara. Ha, ne kadar çok güzel rengi var.
Ay ne güzel.
Şuna baksana.
9 lira. Bunu şeyinden çıkaralım mı şöyle?
Çıkartalım dur. Bekle. Şöyle. Bak 32 santim.
Ayakkabı kutuları.
Tamam.
Ay pardon, kek börek kabıymış bu.
Kek, börek kabı.
Ama bunun fiyatı yazmıyor.
Neyse.
Gösterelim biz.
Gene biz gösterelim. Biz bulursak gene size söyleriz. Bak bunlar
Evet, hala burada duruyor.
ama almamışlar. Belki bir gün alırlar.
Evet.
Bak şu. Gayet de güzel bir tencere bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel yoğurt falan mayalanır bunda. Her şey olur.
Çok güzel.
Yemek de yapılır.
Saklama kapları da 59 liraymış. Üçlü.
Bakayım onlara renklerine. Ha.
800 mililitreymiş.
Çok güzel. Bak. Tam da çikolataya benziyor değil mi? Desenleri falan.
Kapakları güzelmiş aynen.
Kapakları. Şöyle.
Pikeler indirime girmiş. Baskılı çift kişilik pikeler 299'dan 279'a düşmüş.
Bunlar.
Bir de ne güzel desenleri var.
Çok güzel.
Bak şu mesela, şu benim çok hoşuma gitti.
Şu çok güzel evet.
Hı hı.
Çift kişilikmiş o elindeki. Bu da çift kişilik.
O da çift kişilik. 200'e 220 artı 5 santim.
Evet uygun fiyatı. Şimdi bayağı indirime girmiş bunlar.
Hı hı.
Bak şöyle göstereyim.
Ölçülerini söyleyeyim ben. Dur.
Söyledim ben. Hı hı.
Ha, söyledin mi? Tamam. Şu elindeki güzel.
Ben de beğendim. Bir de bunların tek kişilikleri var. Dur bunları bir koyalım.
Dur onlara da bakalım.
Bu da 249'dan 235'e düşmüş. Aynısı desen galiba değil mi? Hı hı.
Evet. Bak çok güzel vallahi. O 235.
Hı hı.
Bayağı uygun. Baksana şu şahane, şimdi yazın kullanılır. Tiril tiril değil mi? Bak şöyle başka modeli de var.
Aa, bunu görmemiştim, evet.
Şunu da göster. Hı.
Çiçekli.
Hı hı. Bayağı güzel şeyler gelmiş. Bakayım başka var mı? Bak o çift kişinin de çiçekliği var.
Bu da çift kişilik elimdeki.
Ha o mu? Çift kişilik mi?
Hı hı.
Ha, tamam. Kişilik nevresim takımları gelmiş. %70 pamuk, %30 polyestermiş bunlar. İki yastık kılıfları da var. 2 adet. Bir de nevresimi var. Çarşafı yok bunların. Bu şekilde.
379 lira.
İyi. 379'a. Bugünün mü?
Yeni gelmiş evet bugünün.
Ay, çok güzel. Dörtlü seramik yuvarlak çerezlik. Benante'nin bir ürünü. Şöyle, aman Allah'ım şunların güzelliğine bak. Çok güzel renkleri var. Harika. Vallahi bayıldım. Çok güzel. Şöyle Benante'nin bir şeyi var. Dörtlü seramik yuvarlak çerezliği gelmiş arkadaşlar. Benante.
Deminkinin farklı desen işte.
Hı, tamam. Ona bir bakalım. Çok tatlıymış. Şöyle çok güzeller. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şunların rengine bayıldım.
Şu küçükleri 35 TL.
Ay çok tatlılar.
315 cc'ymiş.
Şöyle bak iki renk gelmiş.
Cam.
Cam. Şu kapakları da böyle iki çeşit gelmiş.
Hı hı. Şu büyükleri de 45 lira. Onlar kaç cc?
Bir bak bak.
375. Şunlar 315, onlar 375. Daha büyük tabii.
Tabii canım daha büyük.
Hı hı.
375 cc. Şöyle şahane ürünler. Cam. Paşabahçe'nin zaten değil mi?
Aynen.
Güzel. Yeni ürünlerden, yeni sepetlerden. Fiyatı
109 lira, 12 litreymiş bu arada. Hı hı.
12 litre. Bak şöyle bir gri rengi gelecek. 14 Şubat ürünü. Bir de bu. Bunlar şöyle
Heh, böyle koysan daha iyi aynen.
yeni gelecek ürünlerden. Şöyle tutayım size. Çok da güzel. Benim hoşuma gitti. Bayıldım bunlara.
Aynen bunları da erkenden bulduk, size için gösteriyoruz.
Şunlar da 55 TL'ymiş. Bak ne kadar güzel balyalar değil mi?
Aynen.
Şöyle. Çok da güzelmiş bak. Bayıldım bunların renklerine. Bunları da ilk defa görüyorum ben BİM'de.
Aynen erkenden bulduk.
Şahane. Şunlar da arkadaşlar şöyle çilekli organizerler. Bunları da sizler için erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Çok da şahane ürünler.
Aynen.
Gelmiş.
Şöyle bak gri rengi de var. Çok da güzel. Baksana bayıldım bunlara.
Evet ya, renkleri de çok güzel. Biri mor, biri de gri.
Bunlardan alabiliriz aslında.
Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık var.
Bunlar da bak 75 TL.
75 TL.
Şöyle ayarlanabiliyormuş böyle. Bakayım ha. Şöyle bak büyüyebiliyor. İsterseniz yani çekmecenize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Güzelmiş bu da.
Güzel.
Bunlar tencere
Berlin'in
12 litreymiş. Aç bunu.
açın bir bakalım. Dur. Nasıl olduğuna bir bakalım. Doğru.
Büyük, bayağı büyük.
Bayağı büyük. Baksana. Zor çıkartıyor paketinden.
Hı hı.
Sen şunu tut.
Tuttum.
Şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Bak şunun büyüklüğüne bak.
Çok güzel.
Böyle tavalar var. Şefin kızartma tenceresi. Bunun bak şöyle gayet de güzel bak.
259.